Ha işte burada yoktur.
Haydi, ne oluyor be?
Hatice nerede?
De yukarıda.
Yukarıda.
Ne oluyor sana?
Göreceğim Hatice'yi.
Ne diyorsun?
Nerededir Hatice? Nerededir derim, o herife kaçtı değil mi?
Ne biçim konuşuyorsun sen Cabbar Efendi?
Konuşun.
Yapma deyim sana.
Göreceğim. Göreceğim onu.
Yapma deyim.
Çok, çok özür dilerim.
Ne oldu Hasan? Niçin dündün ha? Hatice nerede?
Hatice yok artık.
Yok mu?
Yok. Aşkımı kalbime gömdüm. Bu sevdadan vazgeçtim işte oka.
Oka mı?
Hoppa şina na şina na na şina na. Ay sağlığımıza. Şimdi getiririm şimdi. Oo sütçü Ramiz Efendi. Dişini çıkarayım mı geldin?
Yok yok istemem istemem dişim.
Gel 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 Ramiz Efendi.
Ya bırak istemem derim.
Hadi gel derim sana gel.
Allah Allah. Dişim mi var? Var ama sırası değil. Dişimle bozdu. Bırak derim be. Bırakın be.
Gel diyeyim ya.
İstemem be. Korkma.
Allah Allah.
Aa, yapmayın be.
Ya
Ya Ramiz amca korkma. İstemem derim dişim.
Birden çıkarırım birden.
Allah Allah. Be, korkma Ramiz amca korkma.
Gel gel diyeyim.
Ya bırakın dedim. Allah. Ne oldu be? Aa, gidiyor adam. Aa, ya bir şeyler yapalım. Bir şeyler yapalım.
Sakin ol Ramiz amca.
Dede. Dede. Dede iyi misin?
Böyle nefesi daraldı, düştü.
Sakin ol.
Dede, dedeciğim.
Nabız. Nabız yok.
Ne? Yok mu? Adam dedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dede. Ne yapıyorsun sen?
Sakin ol, güven bana.
Dede?
Canlandı.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Şükürler olsun, az daha gidiydi. Hatta gitti geldi.
Tütün kullanıyor mu?
Kullanmaz mı? Fosur fosur.
Belli ki içki de içiyor.
Lıkır lıkır.
İçerim. İçerim. Getirin.
Horoz ürür, gözü çöplükte kalır. İçmeyeceğim. Sonra, sonra hadi içerim der. Sonra ben.
Bundan sonra tütün yok. İçki hiç yok. En az bir ay yataktan kalkmadan istirahat etmesi lazım.
Duydun mu dede?
Duydun mu? Can boğazdan gelir, boğazdan da gider derler. Boğazına hakim olacaksın Baytar Efendi.
Bu dediklerimi dinlerseniz çabucak iyileşir. Merak etme Alex.
Haydi bakalım Namık.
Şimdi gelin dede. Çok sağ olasın Namık. Dedemin hayatını kurtardın.
Sen sağ ol Alex. Bir müddet yanından ayrılmasan iyi olur.
Dedene iyi bak ha Alex. Haydi bakalım.
Olur Ramiz Efendi.
Haydi haydi. Helal olsun be. Kurtardın adamı.
Benim mesleğim bu Ramiz amca.
Tıbbiyede mi üretirler bunları?
Evet.
Ha. Göksüne bastırınca korkup çökecek içeri. <laughs> Nasıl yaptın?
Tıbbiyede yabancı bir hocam vardı. Fransız. O öğretti. Çok yeni bir usul. Açıkçası ben bile şaşırdım işe yaramasına.
Yaradı yaradı. Adamı kurtardın baştan. Haydi.
Ramiz amca.
Gel şöyle.
Şu Dilaver'e uğrayalım mı?
Aa, uğrayalım, uğrayalım. Uğrayalım. Haydi yürü Namık. Aslan Namık.
Hatice Hasan'a kaçmış.
Kızanlar öyle söyledi. Cabbar Efendi fırladı gitti.
Bak şu Ramiz'in kızına. Koskoca Cabbar Efendi varken durur dururken o da çulsuz Hasan'a kaçmış. Ha, bak, bak Cabbar Efendi. Cabbar Efendi. Cabbar Efendi.
Ne?
Cabbar Efendi, ne olmuş anlatsana. Ha, Hatice gerçek terziye mi kaçmış?
Nereden çıkarırsınız bu lafları, yok öyle bir şey. Kendi gözümle gördüm. Hatice evinde oturur. Üstelik Ramiz Efendi kızını bana vermişti. Oka!
Tamam tamam, kızma Cabbar Efendi, sustuk.
Yok. Bu böyle olmayacak. Benim bu terzi Hasan belasından kurtulmam lazım. Yahu kızı istemeye gittim, geldi işi berbat etti. Karakola şikayet ettim. Komutan içeri attı, kaymakam serbest bıraktı. Yok. Bu terzi Hasan'ın Hatice'den vazgeçmesi lazım.
Cabbar Efendi.
Evet.
Bana kızmadan değil mi? İstemem aramız bozulsun seninle.
Tamam Stefan Efendi, buldum.
Neyi buldun?
Şimdi sen bir zamanlar dükkanına bir dikiş makinesi getirmişsindir değil mi?
Evet, sattım onu Petrus'a ben.
Tamam. Ama Terzi Hasan da çok isterdi o makineyi.
Evet ya, o deli terzi benim de boynuma sarıldı.
Tamam.
He?
Şimdi sen dükkanına bir dikiş makinesi daha getirebilir misin?
Getiririm, niçin?
Hayırlı bir iş için.
Hayırlı mı?
Hayırlı bir iş için Stefan Efendi, hadi. Haydi.
Tamam tamam.
Sütçü! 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 Namık, Namık, bugün çarşıya girmeyelim.
Neden?
Şimdi Cabbar Efendi yakama yapışacak. Bana verilmiş bir sözüm vardı Ramiz Efendi. Bana verilmiş bir sözüm vardı Ramiz Efendi. Ben ne sözü be diyeceğim, o tekrarlayacak papagan kuşu gibi. Biz gidelim kızan kaymakama. Dün görmesin.
Ana.
Söyle çocuğum.
Kim bu Namık?
Ne demek kim bu Namık? Namık, Namık.
Var bir şey bunda.
Ne var imiş?
Herkesi kandırabilirsiniz ama beni zor.
Çok konuşuyorsun sen. Ver şuradan bir tas bana. Haydi.
Al anahtar.